Şimdi efendim bu dizlerdeki sıvı kaybını önlemek için glikozamin. Yani bu eczanelerde de böyle evet takviye olarak glikozamin, işte bunu kuşburnundan elde ederler veya Japonlar mercan adalarından elde ediyorlar glikozamini.
Bir takviye gıda mıdır hocam?
Evet, mercanlardan elde ederler. Bu iki, yani burada kuşburnu çayı içecekler. Günde 2 defa.
Hı hı. Hocam bu kuşburnunu da birazcık havanda ezmek, çatlatmak gerek mi? Böyle atalım mı?
Bir kere çatlatırlarsa böyle
Kaç tane bundan hocam aşağı yukarı?
6 tane, 7 tane kuşburnunu atın havana. Evet, orada birazcık çatlatın. Ondan sonra bir bardak suda 7-8 dakika, yani en az 5 dakika, en çok 7-8 dakikaya kadar çıkabilirsiniz. Günde 2 defa bunun çayını içeceksiniz.